Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber çöp şiş yapacağım arkadaşlar. Çöp şişim için şöyle 4 parça tavuk göğsü kullanacağım. Böyle 2 yemek kaşığı yoğurt, karabiber, kekik, pul biber, toz biber, tuz, domates, yeşil biber. Böyle mantarı da biz çok seviyoruz. Mantar da kullanacağım. Şimdi çöp şişim için arkadaş şöyle çöp şişler kullanacağım. Ama bunları öncelikle sıcak suya ıslayacağım ki arkadaşlar bu takta tadı tavuğumuza geçmesin diye. Şöyle üstüne sıcak su ekleyeceğim. Burada tavuklarımı hazırlayana kadar bu burada bekleyecek arkadaşlar. Şimdi burada da tavuğumun önce sosunu hazırlayacağım. Şöyle 2 yemek kaşığı yoğurt kullanalım. Şöyle bir yemek kaşığından az salça. Burada da toz biber, pul biber, kekik, tuz, karabiberimizi de ekleyelim. Böyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ. Şöyle iyicene karıştıralım yoğurdumuzla baharatlarımızı. Şimdi tavuk göğüslerini doğrayalım. Şu şekilde büyüklükleri bu şekilde olursa iyi olur.
İster pilavsız tüketebiliriz arkadaşlar. Dilerseniz pilav yanında veya yanına bazlamamızı yapıp böyle sadece ekmekle tüketebiliriz. Çünkü çok güzel oluyor arkadaşlar çöp şiş. Bu şekilde tavuklarımın hepsini doğrayalım. Evet. Tavuklarımı bir güzel doğradım arkadaşlar. Şöyle elimle bir güzel karıştıracağım. Ben tavuk göğsü kullandım. Dilerseniz but kısmından da güzel olur arkadaşlar. Evet. Tavuklarımı bu şekilde bir yarım saat bekletirsek daha güzel baharatları içine çeker arkadaşlar. Biberlerimizi de şu şekilde şu baş kısımlarını alarak da Evet. Bu şekilde şişlerimi kuruladım. Burada da arkadaşlar kuyruk yağı vardı. Kuyruk yağı bilindiği gibi faydalı bir şey. Biz de severiz. Tavuğun içine arasına şişlerin bir iki tane takacağım lezzetli olsun diye. Hatta şöyle içine ekleyeceğim. Şöyle kaşıkla. Hatta bu sosun içerisine sarımsak ekleyecektim arkadaşlar. Ben unuttum. Sizler ekleyebilirsiniz bir iki diş. Dediğim gibi sarımsak da güzel oluyor. Şu şekilde. Şöyle aralarına mantar da ekleyeceğim. Bir iki tane dediğim gibi kuyruk yağı saplayacağım ki lezzet versin diye. Siz sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Şöyle baş kısımlarına da bu şekilde. Hatta başına da böyle bir tane biber saplayabiliriz. Dediğim gibi fırında çok da güzel pişiyor arkadaşlar. Aynı şekilde şöyle bir domates, bir tane biber. Bu şekilde fırın tepsime yağlı kağıt serdim. Bu şekilde hepsini şişlerime takacağım.
Evet, tavuklarımı bir güzel şişe bu şekilde sapladım. Bu arada fırınımızı ısıtalım ki arkadaşlar tavuğumuzu kurutmasın. Şöyle bir tane de domates. Bu şekilde fırın tepsime dizdim. Evet. Bu şekilde dediğim gibi fırın tepsisine dizdim arkadaşlar. Böyle biber seviyorsanız tekrardan şu aralara ekleyebilirsiniz. Benim bir 4 parça tavuk göğsüyle yaptım. İçerisine mantar, biber de eklediğimizde koca bir tepsi çıktı arkadaşlar. Hatta misafirim olduğunda da bu şekilde yapıyorum. Bol bol da yetiyor arkadaşlar. Evet, dediğim gibi şimdi ısınmış olan öncelikle fırınımızı ısıtalım. Pişireceğim bu şekilde. Evet. Tavuk çöp şiş yaptım bugün de arkadaşlar. Bu şekilde sulu sulu da güzel oldu arkadaşlar. Dediğim gibi böyle ekmekle de yiyebiliriz. Yanına pirinç pilavıyla da tüketebiliriz. Evet arkadaşlar, tavuğumu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Başka tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.